Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız hamdolsun. Bugün Eltim Gül bizi kahvaltıya davet etti. Ben de elim boş gitmesin diye şöyle güzel bir pıtıl yapalım arkadaşlar. iki su bardağı suyumuzu döktük. Şöyle mayamızda bir paket kattık toz mayamızı güzelce karıştıralım. altı su bardağı burada unumuz var. Şöyle suyumuzu fazladan bir bardak daha koydum. Eğer az olursa biraz daha katacağım içine. Daha şöyle yarısını katalım arkadaşlar. Tam iki buçuk su bardağı katalım. Mayaz, mayamız kendini bir salsın. Ondan sonra unumuzu hemen ilave edeceğim. Hemen şöyle unumuzu da alalım. Hamurumuzun yumuşak olması lazım. Pıtırlarımızın yumuşak olması için çok sert yoğurmayacağım. Şöyle hemen karıştıralım. Ha, tuzumuzu unuttum arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettik. Pıtılın orijinali sade suyla yoğrulur. Ee, içine süt girerse arkadaşlar po- poğaçaya dönüyor. O yüzden ben sadece bunu suyla yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Elimiz boş gitmeyelim kahvaltıya. Yanımıza biz de bunu sıcak sıcak tereyağlı götürelim. Suyumuzun geri kalanını hep döktüm. Dediğim gibi hamurumuz yumuşak olacak. Unumuzun da geri kalanını ilave ettim. altı su bardağı unumuz vardı. Şimdi bunu güzelce yoğuralım. Hamurumuz şöyle pürüzsüz bir hamur oldu arkadaşlar. Bayağı bir güzel yoğurdum. Bakın yumuşacık. Leğenimiz tamamen bıraktı. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzu şöyle yirmi dakika kadar beklettik. Mayası çok güzel şekilde kabardı. Hemen masamızın üstüne bolca unumuzu atalım. Arkadaşlar çünkü hamurumuz yumuşak. Hemen şöyle şeyini bir alın. Bakın göz göz nasıl güzel gelmiş, kabarmış.
Ben bunları küçük küçük yapacağım. Büyük değil. Hemen şöyle biraz da üzerine un serpiştirelim. Bu şekil. Kenardaki küçükleri de üzerine ilave ettik. Ocağımıza tavamızı koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk aldığım hamurlarımızdan küçük küçük açmaya başlayacağım. Yeterli. Bunu da hemen şöyle kenara alalım. Dördeli dördeli pişireceğim. Pratik ve hızlı oluyor. Tavamız ısınmıştır. Hemen ocağımızın başına geçelim. Hemen şöyle ocağımızı aldık. Hı. Ocağımızın altı orta ateşte. Biraz daha yükseltelim. Tam ısınmamış.
Dediğim gibi arkadaşlar yumuşak yoğurunca çok güzel pıtırlarımız olacak. Şöyle elimizle de çevirelim. Artık çevirmesi kolay olur. Şimdi fosur fosur kabarır bakın ara katlarımız. Evet, bunlar kabarmaya başlıyor. Bir önden kabardı. Bunlar şimdi kabarmaya başladı arkadaşlar. O yüzden öbürünü aldım. Gayet güzel pişti. Bu da pişti. Bunu da hemen alalım. Bunlar tereyağı süreceğim ama birazdan hepsi bir pişsin. Ondan sonra son pıtırlarımız. Bunlar da kabardı, güzel güzel piştiler. Hemen şöyle artık alacağım arkadaşlar. Bakın nar gibi kızardılar. Tereyağımız burada hazır. Ocağımın altını kapatır kapatmaz eve duman yaysın, duman yayılmasın diyerek tereyağımı geç süreceğim. Şöyle arkadaşlar hemen sıcağıyla.
Heh, mis gibi tereyağı koktu. Hepsine sürelim böyle. Sıcağıyla zaten çabucak eki eriyor. Şöyle mis gibi tereyağımızı sürdük arkadaşlar. Çok da güzel sıcacık oldular. Bakın fosur fosur. Yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.